Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne zaman trafiğe çıkaracaksın diye soran arkadaşlar var. Şimdi son aşamalardayız. Stop lambalarımız haliyle öndeki çeken araçla aynı senkronizasyon içerisinde olmazsa trafik polisleri sıkıntı yaratacağı için onları halletmemiz gerekiyor. Orada frene basınca burada dayanacak. Orada sinyale verince burada dayanacak. O yüzden aracımızı çeki demirin yanında bulunan 7 pinli prize uygun olacak şekilde fiş aldık. Şimdi bağlantılarını yapmaya başlıyoruz. Kablolarımız burada. Bağlantılarına başlayalım haydi. Ampullerin içinde patlaklar çıktı. Şimdi patlak ampulleri değişiyoruz. Ayrıca duylarında oksitlenmeler yapmış bazıları yerleri. Onların da oksitlerini temizledik. Kablo tesisatı da acayip karışıkmış. Ayrıyeten römorka gidecek kadar da uzun değil. Ona da ek kablo yapacağız. Selamünaleyküm arkadaşlar. Karavanımızın sonunda elektrik senkronizasyonunu yaptık. Şimdi denemesini yapıyoruz. Sağ sinyal. Sol sinyal. Dörtlü. Evet, şunun lambasında bir sıkıntı var. Onu halledeceğiz. Geri vites. Park. Sinyali, geri vitesi kapat. Fren. Tamamdır.